Bizim yine o R P tayfa Tukan abiler falan var ama normal işte Tukan abiler o zaman Warp oynuyorlar. Biz de D C'de salaktan onların yanında şey diyoruz falan hani. Abi ne anlıyorsunuz şu amına kodumun oyunundan? Tukan abiye şey falan diyor abi. Delikanlı adam Samp oynar sen. Ne yapıyorsun amına koyayım? Saruhan kim diyorum. Bununla şimdi ne yapacaksın abi diyorum. Ses mi basacaksın? Mikrofon mu basacaksın yani şimdi diyor. Ekran açık güya D C'de dönüyor muhabbetler. Eightborn Samp dönemi işte. Abi diyorum utanmıyor mu diyorum Tukan abi sesli konuşurken falan. Nasıl rol yapıyorsunuz diyorum. O sırada benim mikrofondan üfleme sesi geliyor falan. Neyse bir şekilde <laughs> bir şekilde Eightborn Samp yapıyoruz o dönem. Tukan abi aradı bir sabah. Dedi ki şey dedi. Acil dedi salıyorsun dedi Samp'ı. Başvuru paneli dedi kodla şeye beş M'e geçiyoruz dedi. Eightborn beş M işte G T A beşe geçiyoruz dedi o dönem. Dedim abi yapayım da dedim lan. Olur abi dedim geçelim dedim. Başvuru sistemini yaptık. Hatırlarsınız o dönem Sikerim Aka Green senin yapacağın siteyi ta o zaman Tukan abinin ilk zamanlarında. Sikerim Aka Green senin yapacağın siteyi falan o muhabbetlerde. Yaptık, başvurular geldi. Slotlu başvurular. iki yüz elli başvuru açıyoruz. iki yüz elli doluyor. Oyuna giriyoruz falan. Bu sefer Flavor, Flavor'u da aldı tabi. Flavor da şeye admin. Kim var o dönem admin? Rooster var admin. Ben Flavor, Rooster, Samp'tan beş M'e geçtik işte. Diğerleri şeyde kaldı. Diğer tarafta kaldı. Falan filan. Toparlandık bir şekilde. Yaptık. Oynuyoruz ama kanka yani hani şey var. Ee, mesela oyunda kim var? Benim karakter var. Çetin Çeto var. İşte o dönem Warp'tan gelenler var ama ben tanımıyorum tabii. Bilmiyorum ki. Halbuki o dönemde R P de hype'lıymış yani. Bilmiyoruz ki biz sadece Tukan abinin ekran açtığı kadar biliyoruz yani R P nedir? Bunu izleyen mi var? Bu yayınlara gidiyoruz Tukan abinin ama hani aynı sizin mesela beni R P'de izlediğiniz gibi düşünün. Ya sağda koyuyoruz Tukan abi, solda P U B G oynuyoruz. Anladın mı? Ya makarasındayız olayın yani. Ondan sonra e biz de ben de dedim ki salaktan dedim bir yayın mayın dedim. Nasıl açılıyor ya bu dedim. Ben mesela yayın açardım. Burada mesela o şeyde üst katta yazılım ofisi dediğimiz katta yayını açardım şu kulaklıktan. O dönemde bir tane Game Power kulaklığım vardı. Altta mesela V R'da biri cır cırladığı zaman yayına gidermiş sesi falan. Ben hiç bilmiyorum yani. Açıyoruz, site yapıyoruz bir şeyler yayında. Ona salaktan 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 baktık ki iyi sosyalleşiyorsun tabii. O sırada işte şeyle bozuştuk. Tukan, şey, Olcan abiyle bozuştuk. Aynı Trabzon'dan kaçtığım gibi.
Valize bilgisayarı, monitörü attım. İstanbul'daki evi de bıraktım, kaçtım villayı. Aradım babamı, dedim ki baba dedim kusura bakma ben dedim bir eşeğim. Senin lafını dinlemem gerekiyordu dedim. Bana dedim bir araba yollar mısın? Beni buradan alır mısın dedi. Babam bir tane Kangoo yolladı. Geldi, o zaman Hakan abi vardı personeli. Hakan abi geldi beni aldı. Bir bilgisayarım arkada. Düşünün, bilgisayarım var. E, monitörüm, valizim var, bir de köpeğim var. Arabada gidiyoruz. Arabada üç kişiyiz. Line arkada dilini çıkartmış. Bize bakıyor Doblo'nun arkasından. Köpek, ben, bilgisayarım. Üçümüz bizi kaç, kaçtım amına koyayım. Döndüm Trabzon'a bu sefer. Gittim aile evine oturduğumda ve sizin beni ilk tanıdığınız dönem aslında. Hatırlar mısınız? Şurada yatağım vardı. Ah ulan amına koyayım. Şurada yatağım vardı. Burak'ın gaming koltuğu vardı. Oh, o arka planım. İlk, ilk orada. Ondan sonra tabii o dönemler biz yine Eightborn'da oynuyoruz ama hani Tuğkan abi falan oynamıyor. Hani o da Kemal'lerin, Tuğkan abilerin, işte bütün yayıncıların daha Eightborn'a başlamadığı dönem. Zaten Eightborn'a yayıncıların başlaması da şeyle oluyor. Twitch'e sözleşme muhabbeti geliyor. Millet otomatik olarak saat dolduracak bir yer arıyor. Saat dolduracak yer aradığında da bu sefer <clears throat> bir benim gibi düşünün. R P'de saatin nasıl geçtiğini bilmiyoruz, anlamıyoruz tabii. Sonra herkes bir anda Eightborn'a başlıyor. Bir günde işte yine beni ilk tanıdığınız noktalardan biri. Belki de şu anda çoğunuzun e, o dönem ilk yayınıma geldi. Ya beni ilk takip ettiğiniz yayın e, kumara giderken bizimkiler e, benim Ahmet Gezmiş'le, Şahap'la arabayla ters takla atıp Hard R P'yi bıraktığım gün. Hani o güne kadar Samp'ta Hard R P yapan adam arabanın kafası yere döndü, üstü açık arabaydı. Ben de dedim ki Efecan'ın dedim kafası mafası asfalta sürttü dedim. Yoğun bakıma attım kendimi. Yani R P'de böyle yapılır amına koyayım. O dönem. Samp'ta öyleydi. Anasını avradını sikeyim. Beni hastaneye pasladılar dayı. Kel olduğum yayın işte. Kel olduğum yayın. Beni hastaneye pasladılar. Tabii sizden şu an aranızda olan iki üç kişi vardır. Modlarımdır o da büyük ihtimal. Onlar chatte zaten ama ben böyleyim, tamam mı? Ekrandayım. Böyle rol yapıyorum. Sağa doğru bir döndüm. Şöyle. Sağa doğru şöyle bir döndüm. Streamlabs'in botu sürekli şey atıyor. Takip etti, takip etti, takip etti, takip etti, takip etti. İşte Gürbüz takip etti, Çağatay bilmem ne falan, Ahmet, Mehmet takip ediyor beni sürekli. Vallahi dedim hala devam ediyorum ama o sırada ding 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 ses geliyor. Ameliyattayım diyor. Kafamı dikiyorlar bilmem ne falan filan.
Sola döndüm, takip süresi vardı. Te bir dakika mıydı, iki dakika mıydı, neydi? Sağa tekrar bir döndüm, senin dinini, imanını, kitabını bana ne? Siz lan siz piçler, siz amına koyayım. Şu o dönem sövenler vardır yavşaklar aranızda. Siz siz. Ananı sikeyim bilmem ne, kumara gidecektik. Oğlum dedim nereye gideceğiz kumara amına koyayım? Ne diyorsun sen dedim. Ya daha hakim değilim yani yayınlarda R P'de ne yaşandığına hakim değilim yani. Ne kumarı diyorum ya, saçmalamayın amına koyayım falan. Ondan sonra bir baktım kanka beni yaklaşık böyle bir altı yüz yedi yüz kişi beni linç ediyor. Ama yani hard linç. Ben dedim ben oğlum neyle karşı karşıyayım dedim ya. Hani mahallede falan bir kavga mavga çıksa tamam gidelim dövüşelim sonunu bilelim amına koyayım. Ya dayak yiyeceğiz ya dayak atacağız yani. Chat'te adamın nicki işte yetimhane kundaklayan bana diyor ki senin amına koyacağım. Oğlum adam yetimhane kundaklamış. Benim mi amıma koyamayacak? Bilmiyorum ki piyasanın ortamının ne olduğunu. Tamam hepimizin nickname'i var da. Bilmiyorum yani. Yayın ne bilmiyorum. Ben orada makarasına anladın mı? Güleyim eğleneyim. İşte bizim chatte profeksler falan var. Hepimiz gülelim eğlenelim. Onun peşindeyim yani. Ay ananı avradını, bana bir sövüyorlar chat, bana bir sövüyorlar. Siz de büyük ihtimal vardınız. Belki sövdünüz, belki sövmediniz. Sövenin de bugün amına koyayım o gün bana sövenin. Bu da böyle bir olay ama. Neyse sövdüler ettiler falan filan. Ben bir baktım ki yani bu hastanede kalmamam lazım. Yani hay- linçi öyle yiyorum ki linçi. Ben dedim ki yani amına koyayım dedim, Efecan'ın kafası kopsun ya dedim. Kafası kopsun, ben dedim çıkacağım buradan yani. Çıkacağım çünkü sağ taraftan deli mobbing geliyor. Chat'i görüyorum amına. Ondan sonra pat hızlı emotta falan filan cart curt çıkarttım. Dedim ki kafasında yedi dikiş var. Allah'a emanet. Çıktık tabi bu sefer kumarım var iptal olmuş bizimkiler. Beni sikecek kapıda. Ben ne bileyim oğlum o dönem. Yani bilmediğim nokta şu. Şu anda mesela bana yapılsa çok tilt olurum. Ama yeni öğren, yani yeni dediğim sonradan öğrendim. Tuğkan abi yayında ve yayını baltalamamak gerekiyor bir noktada. Anladın mı? Ben de baltalıyormuşum yani. Kitleyince demek ki izleyici düşüyor. Şu anda öyle ya mesela, hani diyelim ben hastaneye kitlenince siz bir salaktan sörfleyip geliyorsunuz ya. Diyelim dört bin kişi varsa ben hastaneye düşünce o bir üç bin, üç buçuğa düşer. Anladın mı? Meğerse onu yapmamak lazımmış yayında. Yapmamak lazımmış yayında. Oradan tabii bana da tabii ayıktırdı salaktan modlar. Dedi ki abi dedi hani şey Tuğkan abi de yayında izleyici düşüyor falan filan. Ben de hemen Tuğkan abiye yazdım abi. Abi dedim çok özür dilerim, benim böyle bir şeyle alakalı bilgim yok. Ben dedim anlamam ki dedim amına koyayım. Ben böyle düz kafa yayın yapıyorum abi dedim. Yani zararım varsa çok özür dilerim falan filan.
Yok dedi oğlum dedi, senin bir suçun yok işte falan filan. Bilmiyorsun etmiyorsun. Eyvallah abi dedim, çok sağ ol. Ondan sonra ikinci gün sabah bir kalktım chat. O bana dün söven beş yüz bin kişi yayın açtım. Benim yayında amına koyayım. Siz yine piçler. <laughs> Yine siz. O dönemde tabii Trabzon'a yeni geldim ama işte altı yıllık falan bir ilişkim var. İlişkim bitmiş. İlişkim bitince de ben kendimi tabii yayına verdim kafa dağılsın diye, anladın mı? Ondan önceki gün de ayrıyım. Ve çok derbederim yani, hani böyle kendimi sağa sola vuruyorum falan. Ondan sonra bir baktım yayında bin kişi var. Bu sefer dün bana söven bin kişinin beş yüzü abi merhaba, abi selam, işte R P var mı abi, R P var mı abi? E var abim, gel o zaman. Oynuyoruz R P, beş yüz oldu, bin oldu. Tukan abi hostladı. Bir sonraki gün iki bin oldu, üç bin oldu. Ya ben bir bakıyorum böyle. Şimdi Twitch'te göz gezdirirken de bakıyorum. iki bin üç bin izlenen yok. Allah Allah, ben diyorum ki herhalde bir şey var yani burada. Bir, bir sıkıntı var dedim. iki bin oldu, üç bin oldu. Ondan sonra Game şey Game Power bana mail attı. Size dedi klavye göndermek istiyoruz. Ya siktir git dedim ya. Amına kodumun oldu dedim. Kimi sikiyorsunuz dedim. Bana ne klavye yolluyorsun ben. Yine bir sikim bilmiyorum yani. Hani anladın mı? Siktir git diyorum ya. Bana ne klavye yollayacaksın diyorum. Benim orada şey var. Salaktan bir BİM klavyesi var, onunla, onunla idare ediyoruz işte bir şekilde. Klavye yollayacağım falan. Yok dedi gerçekten. Telefon numaramı bulmuşlar. Telefon numaramdan bu sefer mesaj attı. İnce Hesap'ın Game Power temsilcisi. Adres alabilir miyiz? Gerçekten hediye etmek istiyoruz falan. E oğlum ne istiyorsunuz? İşte bir YouTube videosu çekerseniz yeterli. Ben ne bileyim iki bin üç bin izlenen adam YouTube videosu değil story bile atmazmış yani. O da şimdi yeni yeni ayıkıyorsun olaylara tabii. Yolladı YouTube'a, ben video çekiyorum işte. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün elimde Game Power'ın harika ötesi bir kulaklığı var. Harika ötesi dediğim de yani kablosu domuz bağı gibi amına. Yani siksen kullanılacak bir kulaklık değil yani. Salaktan promotluyoruz dayı, anladın mı? Salaktan promotluyoruz. Game Power'ın bir klavyesi var. Şey diyorum mesela, klavyeye basıyorum dayı. Böyle yapıyorum. Sesi duyabiliyor musunuz? <laughs> Bir de kibarım, anladın mı chat? Sesi duyabiliyor musunuz? <clears throat> Falan filan. O video var da kaldırdım. Yani bir yerde var ama nerede var bilmiyorum. Çok sonradan kaldırdım tabi. İlk başlarda izleyenler vardır aranızdan videoyu. Falan filan Game Power yolladı. Cart curt anasına avradına sövdüğümüz bir dönem vardı ama gerçekten de hepinizle tanıştığım dönem. Bak chat'teki herkesle tanıştığım dönem yani. Ee, korona patladı.
Tam böyle her şeyin ortasında korona patladı. Obo abi hastaneler, testler, bilmem ne, sokağa çıkma yasakları, cartlar, curtlar. Her yer patlak. Her yer patlak. Benim o bin kişi, iki bin kişi gelip ya ben de mesela bin kişi oluyordu, tamam mı? Tuğkan abi yayın açtığı zaman on üç kişi kalıyordu. <laughs> Anladın mı? Şimdi insanların sana bir ısınma süreci de var ya. Tuğkan abi yayın açıyordu, o bin kişi varken orada on üç kişiye düşüyordu amına koyayım. on beş kişiye düşüyordu, yirmi kişiye düşüyordu. Sonra korona bir patladı. Bir de ben hani mesela hiç R P yapmıyordum. Hep kendimi yansıttım. Yani R P yapmıyordumdan kastım şu. Genel olarak hazır cevap bir insanım yani. Benim annem de öyle mesela. Hep böyle yani genden gelen bir hazır cevaplık var. Ben onu zaten fark etmişsinizdir. Genel olarak rollerde o racon kafası falan filan yaşadıklarımız var ya. <clears throat> Normal takılıyorum işte. Falan filan derken korona patladı. Hepimiz eve eve kapandık hepimiz. Bir baktım ki o bin kişi, iki bin kişi, üç, beş, on, on beş bin, yirmi bin. Ya takipçim yüz bin oldu. Ya kuduruyorum amına koyayım evin içerisinde. Liseden arkadaşlarım arıyor. <clears throat> Chat. Liseden arkadaşlarım arıyor. Eski işte konuşmadığım dostlarım arıyor. Mahalleden biraderler arıyor. Korona var ama <clears throat> biri diyor ki işte oğlum sen oğlum nasıl bot atıyorsun ya diyor. Chat'te yirmi bin kişi var, tamam mı? Hani bot atma, bırak bot atmayı bilmiyorum. Hani piyasayı bilmiyorum daha. Piyasayı bilmiyorum. Hiç sıfır. Hakim değilim piyasaya. Ondan sonra işte falan arkadaşlarım oğlum nasıl izleniyorsun falan bilmem ne. Cart çurt. Öyle izleniyoruz, böyle izleniyoruz falan filan. Salaktan Eightborn'da patladı. Hatırlarsınız Çaçarovlar işte Reyne'ye bir şey olursa şey Çaçarov'a bir şey olursa Rehine'ye sıkarımlar. İkisi de baygın. Ondan sonra Mango Motel önü muhabbetler. İşte aile rolleri, taksiler, bilmem ne, götten taksi, sezon bir falan filan hatırlayın ya. Çocukluğunuza bir gidin salaktan. Salaktan bir çocukluğunuza gidin. Etçil otçul amcıllar falan filan. Obo. Ejder abi işte prime dönemi yani. Prime hepimizin prime, benim hayatımın da prime dönemidir. Yani en çok keyif aldığım dönemdi hayatımdan yani bak. Genel olarak. Ondan sonra bir şekilde sokağa çıkmaya izni alıyorduk. Sokağa çıkma izni aldık. Bir şekilde toparlandık.
Sıyrıldık ve İstanbul'a doğru yola çıktık. Ben daha ama tabii şeyin farkında değilim. Kastilecim hoş geldin. Sergio. Abone olanlara oku. Jedıl'cım hoş geldin. Ee, kaçırmayayım. Katacım hoş geldin. O arada biri daha vardı da. Hoş geldin. Abo, yeni abone olanlar, takip edenler hoş geldin. <clears throat> Dayı e, işte İstanbul'a doğru yola çıktım ama ben hala tabii burada sizin varlığınızı hissediyorum tabii ki. Discord'da, chatlerde yani sevildiğimin farkındayım ama hani ben ünlü olmak tarzında hani tanınmak e, nedir bilmiyorum. Çünkü korona var ve koronanın çoğunu zaten hani yaşadık hepimiz. Yaşadığımız için farkında değiliz. <clears throat> Ne olduğunu ne bittiğinin farkında değilim yani. Hani evet sosyal medyada bir şekilde tanınıyorsun ediyorsun ama dışarıda ne haldesin bilmiyorsun. Çünkü korona var. Neyse bir şekilde dışarı çıktık. İzin aldık. Trabzon'dan İstanbul'a doğru gidiyoruz. Ankara'da duracağız. Burak'la birlikte İstanbul'a taşınıyoruz. Ankara'da durdum. Ben ama tabii Instagram'ı çok aktif kullanmıyorum ama hani Ankara'da durdum işte. Story attım. Ne hangi A V M'ydi bilmiyorum. Bir tane A V M'de story patlattım, tamam mı? A V M'de story'yi patlattık chat. Yahu on beş dakika geçti, yirmi dakika geçti. on beş dakika geçti, yirmi dakika geçti. Bir baktım ki amına koyayım. Ankamol, Ankamol. Helal, yaşa, yaşa. yirmi dakika geçti. Çatıda oturuyoruz biz. Benim önümde tavuk burger var. Çatıda, balkonda oturuyoruz. Maskeler şurada. Maskeleri şuraya çekmişiz tabii. Önümde tavuk burger var. İki kişi geliyor. Abi merhaba. M- merhaba kardeşim. Ben herhalde yol soracak zannediyorum. Ben daha bir idrak edemedim ki ne olduğunu. Merhaba kardeşim. Abi Efecan. <laughs> Benim. Benim kardeşim, buyur otur. beş dakika geçiyor. beş kişi daha geliyor. Aka abi, Efecan. E gel otur kardeşim benim. on dakika, yarım saat, bir saat derken bir baktım elli kişiyiz amına koyayım. Bak elli kişiyiz. Adamlar benim story'imden sonra, belki aranızda orada olanlar da vardır. Ee, story'nin üstüne A V M'nin çatısında elli kişiyiz. elli kişiyiz. Efecan ve yol saz arkadaşlar <laughs> amına koyayım. Ya ben ağzım tabi burada amına koyayım. Herkes benim için bir yere geliyor. Gülmekten şey yaptım yani, hani ağzım ağrıdı, çenem ağrıdı. Herkes benim için bir yerlere geliyor, sohbet etmeye çalışıyor, fotoğraf çekiliyorlar. Ya hani şey gibi bir durum benim için. Hani böyle onlar benimle fotoğraf çekiliyor ya. Ben de onlarla fotoğraf çekilmek istiyorum. Hani yarın birine anlatabileyim, anladın mı? Hani o, o, o tripteyim. Ne olduğunu bilmiyorum çünkü. Korona, morona hiç farkında değiliz yani.
Fotoğraflar çekildik, bilmem ne yaptık. Yemek yedik, güldük, eğlendik, gezdik amına koyayım. Oradan İstanbul'a düştük. Oradan sonra zaten evi tuttuk, bilmem ne. Gerisini biliyorsunuz. Gerisini biliyorsunuz. Eightborn ikinci sezonlar, bilmem neler. İşte Tuğkan abiyle vloglar, cartlar, curtlar. Yayıncılığa da oradan zıpladık bir şekilde ama iyi ki iyi ki sizleri tanımışım yani genel olarak. Şimdi totalinden bahsediyorum. Genel olarak iyi ki sizler, sizlerle tanışmışım çünkü özellikle o depresyon dönemimde hayatıma girdiniz ve odur budur da geliyoruz birlikte. beş sene oldu, altı sene oldu. İnşallah bir süre daha birlikteyiz. Ya hep birlikteyiz de böyle süreklilik konusundan bahsediyorum tabii. Falan filan. Toplandık chat. iki saat anı anlatılır mı amına koyayım? iki saat. Beni bıraksanız ben bir beş saat daha anlatırım da. Birazcık da şeye dönmek gerekiyor yani. Videoydu, videoydu, carttı, curttu. Oralara da bakmak lazım. Yine konuşuruz tabii. Genel olarak konuşacağız artık zaten biraz da bu R P'lerden falan sıyrılıp I R L M I R L dalgalarına dönmek gerekiyor. Konuşuruz. Sarar oğlum tabii, sohbet muhabbet etmek sarmaz mı? Yıllardır bu ses tonunu, yüzümü görmeseniz bile kamerada üç piksel yetim oç bir karakter, hep arkasında bu ses. Muhabbet etmek sarar tabii. Ama işin içerisinde biraz da R P'nin olması lazım. Çok teşekkür ediyorum iyi dilekleriniz için. Siz de öylesiniz. Güzel, ben çok memnunum yani sizlerle tanışmaktan, bir arada olmaktan, ortak bir şeyler yapmaktan ve bir şeyler paylaşmaktan çok mutluyum yani. Çoğunuzun ismini, nickini hani herkese cevap veremesem de aklımdadır, bilirim. İlk defa chat'in bu kadar ciddileştiğini gördüm. Chat gerektiği yerde ciddileşir, gerektiği yerde full screen'i koyar, K W basar geçer yani. Genel olarak hayatımız bu şekilde geçti. Kısa bir özet. Daha çok anı var da işte yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yavaş yavaş toparlanır bir şeyler.